Merhaba sevgili 10. sınıflar. Bu videoda bir 10. sınıf öğrencisi 9'u tekrar etti veya etmedi, yazı iyi değerlendirdi veya değerlendirmedi. Yapması gereken ilk şey fiziğe dair 10. sınıfı böyle rahatlıkla atlatabilmesi için ilk şey ne? Bu videoda bundan bahsedeceğim. Fakat öncesinde ilk olarak yaz boyu bana yorum yazan arkadaşlardan 3 tanesinin yorumunu seçtim. O yorumlar üzerinden sizlere soruları cevaplayarak hem beraber bir tanışalım hem de en sonunda 10. sınıfların fiziğe dair endişesini giderecek o tavsiyemi vereyim istiyorum. Hiç beni tanımayanlar için hızlıca bahsetmem gerekirse ben Didar Baskın, ODTÜ Fizik Öğretmenliği mezunuyum ve öğretmenliğimde 8. yılı tamamladım. Bunun son 4 yılı tamamen YouTube üzerinden bir öğretmenlik olarak geçmekte benim için. Belki kimileriniz beni Instagram'dan tanıyor. Yaptığımız deney videoları, bahçe videoları sayesinde bir tanışıklık oldu. Yani bu yılda biraz daha böyle deneyli, demolu, öğrencilerin fiziği sevebileceği içerikleri üretmek adına daha yoğun bir çalışma gerçekleştiriyorum, böyle söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar, eğer ki yazı iyi değerlendirmeyen bir öğrenciyseniz bu inanılmaz normal bir şey. Zaten şöyle bir beklentim yoktu. Hatta böyle yazın başında da 10. sınıflar yaz için ne yapmalı diye bir video çekmiştim ve o videoda da sizden ne ders çalışmanızı, ne sorular çözmenizi hiçbir şey beklemedim. Eğer ki yapacaksanız, zaman ayırmak istiyorsanız 9'u tekrar edebilirsiniz. Yok bunların hiçbirini yapmak istemiyorum diyorsanız kendinize bir dönün, kendinize odaklanın, neyi seviyorsunuz, neyi sevmiyorsunuz, kendinizi geliştirin diye belirtmiştim. Çünkü gerçekten bizim için asıl önem arz eden kısım kendimizin mutluluğunu nerede bulduğumuz, nerede aramaya çalıştığımız diyebilirim. Hemen ilk olarak arkadaşımızın yorumunu cevaplamak istiyorum. Rex beni bu yorumuyla gerçekten mest etti. Hocam 10. sınıfa geçiyorum. Yelkensiz bir gemi gibi hissediyorum. O yandan bu yana savruluyorum. Bu o kadar normal ki sevgili arkadaşım. Neden? Çünkü sizler daha gençsiniz, çok daha gençsiniz. 9 ve 10. sınıf lise boyunca böyle ben nereye geldim, ne yapıyorum anlamayla geçen yıllar oluyor. Elbette bir de 10. sınıfta sayısal sözel ayrımlarına falan girmeye kalkıyorsunuz. Dolayısıyla şu stres altında ya ben acaba sayısalcı mıyım, sözelci miyim? Ben acaba hukuk okurken mi mutlu olurum yoksa tıp okurken mi gibi endişeler yaşıyorsunuz. Ben ne bölüm seçmenin, ne şu andan meslek belirlemenin herhangi bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü insanlar zaman içerisinde büyüyorlar. Dolayısıyla düşünceleri de değişiyor, kendi sevdikleri bile değişiyor. İnsan da değişime açık bir varlık. Hal böyle olunca şimdi böyle hissetmeni çok normal görüyorum. Hatta çok daha farklı bir şekilde yaklaşıyorum bu soruya. Diğer insanlar nasıl bir sancıya sahip olduklarını dahi tanımlayamıyorlar. Sen en azından bunun tanımlamasını yapabilmişsin. Yelkensiz bir gemiyim ve savruluyor gibiyim. Buradan ne yapılabilir? Bir 10. sınıf öğrencisi ne yapabilir? Kendi ilgi alanlarına odaklanabilir. Yani dilse dille alakalı araştırmalar yapabilir.
Sayısala dair, uzaya dair, teknolojiye dair bir ilgi alakası varsa oraya yönelebilir, orayla alakalı çalışmalar yürütebilir. O yüzden bu duygunun gerçekten çok normal olduğunu anlamanı istiyorum. Herkes yaşasa bile bunu ifade edemiyor diye yorumluyorum. Lütfen senin yapman gereken şeyin şu olduğunu bil. Ben neden böyle savruluyorum diye üzülmek değil de ya ben bunun bilincinde olan bir insanım. Bunun farkındayım ve bunu değiştirmek için ne yapabilirim? Kendime ne katabilirim? Dünden bugünü nasıl farklılaştırabilirim? Buna odaklanabilirsin. Çünkü bu çat diye cevabını bulabileceğimiz bir soru bile değil. Yani ben bugün 32 yaşındayım. Benim bile bazı arafta olan sorularım var sevgili arkadaşlar ve artık bunun doğal akış olduğunu inanıyorum. Yani demek ki bunun cevabı hemen verilebilen bir cevap değil. Yani ben nerede mutlu olurum, neyle mutlu olurum? Bu hemen senin de net bir şekilde cevaplayabileceğin bir soru olmadığını kendime anlattım ve bu sayede o sancıyı yaşadığımda bile ya ne kadar güzel ben en azından düşünüyorum, sorguluyorum ve bu sancıyı yaşıyorum diye kendimi diğerlerinden daha farklı kılacak veya olumsuzluğa yönelmeyecek, oradan bir olumluluk çekecek pozisyona getiriyorum diyebilirim. O yüzden Rex, senin yorumuna gerçekten bayıldım. Umarım bir nebze olsun içini rahatlatabilmişimdir. Bu savrulma sürecin sen ne kadar sorgularsan, sen ne kadar kendini araştırırsan daha yavaş yavaş çözülecek bir sorun olarak söyleyebilirim. Diğer yorumlarsa şu şekilde: hocam 10. sınıflara dair bir kamp yapacak mıyız? Veya hocam ben 10. sınıfa geçtim, nasıl bir çalışma planı izleyeyim? Şimdi sevgili arkadaşım, 10. sınıflara dair özellikle kampı soran arkadaşımız aslında 27 günlük yazın yaptığımız kampa katıldı. Muhammed, seni hatırlıyorum yoklamalardan. Bizim TYT anlatımımız söz konusu ve sizler bu TYT AYT düzeninin son örneklerisiniz. Yani arkadaşlar sizler son kez bu sınava gireceksiniz. Benim burada çok büyük bir soru işaretim oluşuyor. Acaba siz 12. sınıfta mezuna kalmaya karar verdiğinizde sizden bir sonraki nesil olan 9'ların yeni müfredatına mı gireceksiniz sınav olarak? Mezuna kaldığınızda neler alt üst olacak? Ya da size mezun olma hakkı tanınmayacak mı? Bunlar benim için büyük soru işaretleri. Cevabını bulur bulmaz sizlerle paylaşacağım. Sizin de fikriniz varsa muhakkak yorumlara yazın. Şimdi bizim TYT dediğimiz kısım şu iki kitabı içermekte. Bir tanesi şu video ders kitabımız, konu anlatımı yaptığımız, konu PDF'lerini sizlerle her videonun açıklamasında paylaştığımız. Bir diğeri de soru bankamız, ödevlendirme yaptığımız sistem. Bu soru bankasında da sevgili arkadaşlar 3 seviye soru çeşidi bulunmakta. Yani mavi, yeşil ve kırmızı olarak konu kavrama, pekiştirme ve simülasyon testlerimiz var. Bizim kanalda 2 tane TYT kampımız var. Biri deneyli, biri klasik. Hatta gelin size şöyle ekrandan göstereyim. Ana sayfadan değil de oynatma listelerine gittiğinizde bir 27 günlük kampı görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Aynı kitaplarla klasik bir anlatım yaptığımız kamp. Birebir aynısının daha farklı bir metotla anlatıldığı deneylerle anlatımımız söz konusu. Bu deneylerle anlatımda 70 video olması gözünüzü korkutmasın. Tüm soru bankasının çözümlerini de araya entegre ettiğim için fazla sayıda video olarak görüyorsunuz. Buradaysa bütün ders anlatımlarını şöyle deneylerle aşağıya sizlere bölmelendirdim. Deney nerede, sohbet nerede, simülasyon nerede? Hemen mesela şu konuyu açalım. Geliyorsunuz, bakın burada ders anlatımı olduğunu görüyorsunuz. Geldiniz, şurada bir yerde demo olarak göreceksiniz, simülasyon göreceksiniz, ÖSYM benzeri soruları göreceksiniz gibi gibi. Yani bu derslerimizde de bizi bekleyen aynı kitabın daha eğlenceli, daha görselli, simülasyon ve deneylerin olduğu, anlatımların olduğu bir kamp söz konusu. Dileyenler isterse deneyli anlatımdan, dileyenler isterse klasik anlatımdan ders takibini sağlayabilirler sevgili arkadaşlar. Burada bizim için önem arz eden kısım tamamen şu oluyor. Bizim bu kitaplarımız senin için hem 9 ve 10'u anlatabilir, hem 12. sınıfa geldiğinde tekrar bir TYT tekrarı yaptırabilir. Yani biz bu kitapları dizayn ederken şöyle tanımlamıştık. 9'lar kullanabilir, 10. sınıfta kullanabilirler. Aynı zamanda sınava hazırlanırken, yani 4 yıllık lise müfredatının 3 kere kullanımını yapabileceğiniz kitaplardı. Şu an 9 olanlar bu kitapları artık kullanamayacaklar. Çünkü müfredat tamamen değişti arkadaşlar. Dolayısıyla siz hala bunları alıp 10. sınıfı buradan takip edebilirsiniz. 9'u buradan tekrar edebilirsiniz. 2 yıl sonra sınava girecekken 9 ve 10'u TYT'yi bu kitaplardan yönetebilirsiniz. Ya hocam ama ben yazıyı değerlendirmedim. Ben 9 tekrar yapmadım. 10'da ne yapmam gerekiyor? 9 tekrar yapmadığım için acaba 10'da zorlanacak mıyım? Bunları hızlıca cevaplamam gerekirse evet, keşke yazın 9 tekrarı yapılsaydı. Ama bu çoğu öğrencinin yapmadığı bir şey. Çünkü henüz o psikolojide değilsiniz. Henüz o sınav öğrenciliği noktasında değilsiniz. Bunu ben çok iyi anlıyorum. O yüzden de sizi hiçbir zaman zorlamıyorum 9 ve 10. sınıflar olarak. Peki 10'da bizi neler bekliyor? Toplam 4 tane ünitemiz var. Bunun için de sizi şuradaki oynatma listesine getirmek istiyorum. Bakın bir tık aşağı iniyorsunuz. Şurada 10. sınıf fizik konu anlatımları görüyorsunuz. Bu deneyli anlatımların direkt 10. sınıf konularının olduğu kısmı bir liste haline getirmiştim. 4 tane konunuz var 10. sınıfta arkadaşlar.
İlki elektrik ve manyetizma. Şurada gördüğünüz ilk 6 konu. Genelde elektrik ve manyetizmada öğrenciler biraz geriliyor, tamam mı? Neden? Çünkü bugüne kadar gördüğünüz soru tiplerinden, konu tiplerinden birazcık daha farklı. Elektrik ve manyetizmada ortaokulda gördüğünüz devreleri işliyoruz ve bu devrelerin bir tık daha üst seviyesine çıkıyoruz diyebilirim. Hemen ilk dönemin ikinci konusu geliyor, basınç ve kaldırma. Basınç ve kaldırma için aslında bir tık 9. sınıftan kuvvet konusunu tekrar etmek sağlıklı olur diye düşünüyorum ama tekrar etmediyseniz bile hiç sıkıntı yok. Basınç ve kaldırma ünitesi de bizim için geniş geniş işlediğimiz ünitelerden bir tanesi. İkinci döneme geçtiğinde öğrenci afallıyor. Neden biliyor musun? İki tane daha konu var. Dalgalar ve optik konusu. Özellikle ikinci döneme geçtiğimizde bugüne kadar gördüğümüz böyle sayısal fizikten veya o formüllerin olduğu fizikten ziyade biraz çizime kayıyor. O yüzden de 10. sınıfın ikinci dönemi birazcık öğrencilerin sallapati geçtiği bir yer oluyor. Fakat bu yılki göreceğiniz tüm konular ÖSYM'nin en sevdiği konular diyebilirim. Yani 9'da neredeyse 6 ünite gördünüz. Fakat çoğu sözeldi, çoğu böyle işte fizik bilimine giriş gibi hiç kimsenin önemsemediği konulardı belki. Ama 10. sınıfta gördüğümüz bu 4 tane ünite ÖSYM'nin en sevdiği 4 ünite diye yorumlayabilirim sizlere arkadaşlar. Peki biz ne yapacağız? İlk olarak 10. sınıflara ait birebir bir kamp yapmayı planlamıyorum. Ama lütfen buna üzülmek yok. Her hafta, yani o haftalarda sizlerin okulda neler yaptığına dair hem konuşma hem de böyle tekrar videolar olacak. Aynı zamanda yazılı çalışmalarımız aynı geçen sene olduğu gibi eksiksiz devam edecek. Hatta yazılıdan önce tüm Z takım öğretmenlerimizle beraber sürpriz bir yazılı çalışmaları da gelecek. Yani yıl içerisinde hem konuşarak hem sohbet ederek hem neler yapabileceğinizi planlayarak hem kanal içerisinden nasıl ilerleyebileceğinizi sizlere göstererek sizleri yalnız bırakmayacağım. Bunu bilmenizi istiyorum. Peki hocam, videonun en başında dediniz ki bu videoyu tamamladığınızda 10. sınıflara tek bir tavsiyem olacak. Yani bu fiziğe nasıl çalışmalıyız? Yazı değerlendirdik, değerlendirmedik. 9'u tekrar ettik veya etmedik. Ben bu 10'u nasıl halledebilirim? Sizlere tek tavsiyem şudur ki oynatma listelerini gösterdim. Dilersen deneyle, dilersen klasik anlatımdan. Okula gitmeden, o derse girmeden bir önceki gün akşam tek ricam var. Bir tane videoyu izleyerek, yarın öğretmenin hangi dersi işleyecek bir bakarak o derse dair bir altyapı oluşturmaya çalış. Otur soru çöz demiyorum. Otur not çıkart demiyorum. Otur ezber yap demiyorum. Tek yapmanı istediğim şey okula gitmeden önce ilgili dersle alakalı çalışmanı bir gün önceden yap. Bu matematik için olabilir. Hemen gir bıyıklı matematik hocamın o kamplarından ilk dersi bir dinle. 10. sınıf konusuyla alakalı o konuyu bir dinle.
Coğrafya dersin vardır, gir coğrafyanın kodlarından o dersle alakalı ön çalışmanı bir yap veya bunu fen zümresi için yap veya geometri dersimiz için yap. Lütfen ama lütfen o derse girmeden Z takım öğretmenlerinin kamplarına bir bak. O dersten önce bir ön hazırlık yapmış ol. Zaten ön hazırlık yaptığında dersteyken havada kapmaya başlayacaksın. Bilgiler sana korkutucu gelmektense alışık olduğun bilgiler sana gelmeye başlayacak. Onun üzerine de öğretmeninin okulda verdiği ya da okulda işlediği o dersi gelip tekrar ederek, gelip bir 10 tane soru çözerek, bu 10 tane soruyu analiz ederek rahatlıkla fiziği veya rahatlıkla 10. sınıfı atlatabilirsin. 10. sınıfların yapması gereken tek şey bu. Ön hazırlık yapıp derse gitmek. Bunu yaptığınızda ne kadar fazla sana getirisi olduğunu görmüş olacaksın. Lütfen bunu erteleme. Yani biz hep diyoruz tekrar yapması lazım öğrencinin. Yapamıyor işte. Veya yazı iyi değerlendirmesi lazım. Yapamıyor işte. O yüzden eğer ki 10. sınıfa dair korkuların varsa, nasıl çalışman gerektiğini bilmiyorsan ilk tavsiye geldi. Derse gitmeden önce, yani önümüzdeki hafta öğretmenlerinizin derse direkt başlayacağını hayal ederek hemen birer video izleyerek derse gitmeni istiyorum. Haftaya, hafta sonu seninle birlikte bu hafta neler yaptığınızı, hangi konuları işlediğinizi bir konuşacağım ve üzerine de kanaldaki bu kampları size planlama yapacağım arkadaşlar. Siz de bir düşünün, bu planlama size iyi mi hissettirir? Ona göre yorumlara yazın. Hocam ben bir plan istiyorum. 10. sınıf olarak fiziği nasıl halledebilirim? Bana bunu planlamanızı istiyorum. Kaç tane soru çözeyim gibi sorularınız varsa, sorgularınız varsa lütfen yorumlarda belirtin ve haftaki konumuzun başlığını da belirlemiş olun. Sizleri çok seviyorum. Başarı ve sağlık dolu hepimize güzel bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Umarım bu yıl sizlerle çok güzel çalışmalara imza atacağız. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.
Likely the light of mine will burn out in the mountains where I spend my rambling years.